Hey, brother, do you still believe in one another?
Yazabilirsiniz. Ve artık e, Zula videosu da atacağım arkadaşlar. Bugünlük böyle atalım. Şimdi burada hoca quiz yapıyor arkadaşlar. Bizi biz de kopya çekerek fullememiz lazım. on sorumuz var. Evet, başlayalım. Başlıyor. Kanka, kopya versene kanka. Kanka, dişlerin çok büyük. Hocam tuvaletim geldi. Hocam tuvaletim geldi benim. Hocam. Hocam tuvaletim geldi. Hocam altımı yapacağım. Hocam. Bak size silgi fırlatırım. Evet, başlayalım artık. Bak silgi fırlat. Heh, evet. Hocam çok yakışıklısınız. Hop. Hocam ben bir şey yapmadım. Hepsi o arkadakinin suçu. Hocam sıkıntı yok. Siz çok yakışıklı birisiniz. Kanka teşekkür ederim. Hocam çok yakışıklısınız diyordum. Hocam sıkıntı mı var? Hadi be, amma soru yapın ha. Ne bağırıyorsun? D. D yapmış. Gördüm. Tamam, bu da tamam. Sıçanla ilgili ne sor? Hocam. Dur. C. Hocam hep benim suçum mu oluyor ya? Hocam tipiniz kaydı şimdi. Çok sevmiştim sizi. Hocam çok sorun var ama. Daş.
Nerede? Hocam ha. Yapar mı kaldırını? Hocam. Ya! Allah. Sallıyorum. Hocam tutar belki. O yedi tane tutturduk. Arkadaşlar oynayalım, devam edelim. Bu sefer onda on yapmaya çalışacağım. Hocam gene beraberiz. Hocam niye hep quiz yapıyorsunuz? Hocam sizi anlamıyorum. Sakin olun. Tamam tamam sakin olun. Hocam kudurdu bunlar. Hocam kudurdu. Hocam hadi be. on dakika geçti. Sınavımızdan yiyorsunuz. Aferin. O müzik. Müzik notalı soru. Müzik notalı soru. Neredesin? Renkli soru de. Şu de. Aynen. Hocam renkli sormamışsınız ama. Merhaba hocam. Gözleriniz çok güzel. Aynı nenem gibi. Hocam matematiğim çok kötü. Pis hoca. Kanka kopya versene. Boşluklu soru A. Boşluklu soru. Bu A. Sağ ol kanka. Şimdi bunu yaptık. Hazard. Hazard. V. D. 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 Tamam. on iki otuz filan ne? Ya gördü hoca ya. Hocam. Şu şu. O da D, o da D, o da D. Sen gidene kadar ben kopya çekiyorum. Resimli soru. Lan beyler, resimli soru. Ya değiştirdi ya.
A. Resimli soru. A olan A. A olan A. A, A, A. Şu A. Sağ ol kardeşim. Hocam az sorum kaldı. Hocam resimli. Ya kanka ya kopya verseydin. D, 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 D. D. Hocam çok soru var ama. Uzun soru. B. Uzun soru B. Çok uzun hem de. B, B, B. Heh bu. D yapmışım. Hocam kaç dakikamız kaldı? Bu ne ya? Hocam matematik sorusu hangisi? Parmak kaldırıyor bir de ya. Çağır hoca çağır. Hocam tuvalete gideyim mi? Hocam ben kopya bile çekmiyorum biliyor musun? Arkamdaki çok çekiyor. Kopya. Kompüter. Kompüter. Evet C. Tamam. Hocam çok az sorum. O, matematik sorusunu yapan var mı? Matematik hem de. Süremiz azalmış. Sallamamız lazım. Boşumuz yok. Hocam sınavım bitti. Hocam sınavım bitti. Son saniyeler. Ya ben kopya çekmedim ya. Hocam kopyacı değilim ben. Ben böyle bakıyordum. Pis hoca. O sekiz tane doğru bildik. Bir tur daha oynayalım. Evet. Bu sefer onda on yapmaya çalışıyorum. Hep bir tane fazla yapıyorum.
Evet. Set. Aha, aha, aha. Aha. Evet, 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 evet. Hı hı, evet. Sonra. Evet, sonra. Evet. Evet, sakin olun. Tamam. B. İspanyolu B. Bu B. Tamam. Hocam hepsi karışık ya. Hocam benim suçum ne ya? Hep bana bakıyor. Aa, aynısı. Bu neydi? B. B. Ha dur. Bu da B. Adamlı soru da B. Boşluk doldurma da B. Bu da B. D. Hocam bu sınav çok kolaymış. Şu C'li soru da D. Kaç soru kaldı? Mike. Four C. Four C. Four. Four. Hocam herkes aynı soruyu yapıyor. Hocam bak hiç kop... Bu B'miş. Hocam herkes aynı soruda ya. Hocam yardım edin. Bunu sallayacağım. Hmm. Mari olan Mari. Evet. Kaldı.
Ya B miydi? Evet, bunu da yaptım. Hocam sorun bitti galiba. Boşum kalmadı hocam. Çok vurayım ben. Bak hep hiç boşum kalmıyor. Bitiriyorum, bitiriyorum, bitiriyorum. sekiz gene. İki taneyi nasıl bilemedim ya. Arkadaşlar bugün de böyle oldu. Bu e, kopya çekme oyununun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmını yazabilirsiniz. Şu an e, file yazan yerin üzerinde çıkan videoları tıklayıp eski videoları izleyebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.